Merhabalar, Faizsiz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Faizsiz Ekonomi'de bugün katılım bankacılığının ve katılım finans sisteminin 2025 vizyonunu konuşacağız. Türkiye Katılım Bankaları Birliği strateji belgelerini güncelledi. Bu şartlar altında hem bugünün durumunda hem de gelecek döneme ilişkin vizyonlar belli oldu. Önce kısa başlıklarıyla bir izleyelim, ardından ayrıntılarıyla konuşacağız.
Türkiye Katılım Bankacılığı 2025 Vizyon Belgesi'ni güncelledi. Türkiye Katılım Bankaları Birliği'nden yapılan açıklamaya göre katılım bankacılığı küresel ve yerel mevcut durumun incelenmesi, 2015'te tanımlanmış eylemlerin mevcut statülerinin belirlenmesi ve 2021-2025 yıllarına ait dönemi kapsayacak şekilde yeni stratejiler revize edildi. 2015'te belirlenmiş olan 2025 yılında %15 pazar payına ulaşma hedefi güncellenen strateji raporunda da aynı kaldı. Açıklamaya göre Türkiye Katılım Bankacılığı 2015-2025 strateji güncelleme raporunun proje yönetimi aşamasında 3 aşamalı bir metodoloji izlendi. Buna göre sırasıyla katılım bankacılığı sektörel araştırması, Türkiye Katılım Bankacılığı pazar büyüklüğü, gelecek öngörüsü ve strateji güncelleme çalışmaları yapıldı. Hazırlanan strateji raporunda güncelliğini koruyan, katılım bankacılığının Türkiye bankacılık sektöründe %15'lik pazar payına ulaşması hedefi doğrultusunda katılım bankacılığı pazar büyüklüğü projeksiyonları yapıldı. Belgede tanımlanan vizyon, misyon ve stratejik hedefler ekosistem paydaşlarıyla gözden geçirilerek eylemlerin mevcut durumları değerlendirildi. Yeni stratejik hedef ve aksiyonlar belirlenerek yol haritası ve sorumluluk matrisi oluşturuldu.
Türkiye'de katılım bankacılığının 2025 vizyonunu ve güncellenen strateji belgesinin ayrıntılarını konuşacağız. Bugün Türkiye Katılım Bankaları Birliği Genel Sekreteri Osman Akyüz bizlerle. Osman Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim.
Önce neden böyle bir ihtiyaç duyuldu? Bugünkü konjonktürde özellikle katılım bankacılığına ve katılım finans sistemine yüklenen misyonlar da değişti aslında. Hem Türkiye'de hem dünyada. Ana başlıklarıyla nelerdir, neler hedeflediniz burada değişimde?
Efendim, strateji belgemizi güncelleme nedeni pandemi koşulları iş yapma biçimlerinde ciddi değişiklikler oluşturdu. Bu arada müşterilerimizin davranış değişimleri, beklentileri bizim hem dünyadaki hem Türkiye'deki gelişmelere paralel olarak strateji belgemizi yenilemek daha dinamik bir yapı oluşturma amacıyla geçtiğimiz yılın son 3 ayında bu strateji belgemizi daha önce danışmanlık aldığımız bir uluslararası danışmanlık firmasıyla işbirliği halinde yeniledik. Geldiğimiz durumu değerlendirdik. Haberinizde de verdiniz zaten. Önümüzdeki süreçte %15'lik pazar payına ulaşmak için ne tür stratejik değişimler, aksiyonlar belirlememiz gerektiği konusunda hem katılım bankaları ile hem ekosistemdeki paydaş kurum ve kuruluşlarla istişare ile strateji belgemizi güncelledik. Daha katılımcı, daha proaktif bir yapı kurma gayreti içinde olduk. Sektör biliyorsunuz henüz gelişim sürecini tamamlayabilmiş değil. Bu finansal endüstri hem Türkiye'de hem dünyada yeni bir finansal endüstri. Kuralları, standartları, prensipleri sürekli değişim gösteriyor. Geliştirme ihtiyacı var. Hem yerel hem de uluslararası mali piyasalarda, finansal piyasalardaki gelişmeleri de dikkate alarak bu değişim ihtiyacı, bu yenileme ihtiyacı ortaya çıktı ve biz de bunu hayata geçirme gayreti içinde olduk. Strateji belgemiz tamamlandı. Türkçe ve İngilizce versiyonlarını kamuoyuyla paylaşıyoruz. Paydaşlarımızla, yerli ve uluslararası paydaşlarımızla stratejik hedeflerimizi, önümüzdeki süreçte alacağımız aksiyonları paylaşıyoruz. Görüş alışverişinde bulunuyoruz. Kamuoyuyla da paylaştık. Bundan sonra
Osman Bey, şimdi biraz açmak istiyorum aslında müsaadenizle.
buyurun.
Yani başlıklar önemli.
Buyurun.
Yani iletişimden tutun da ürünlere kadar bunlar çok net, stratejik anlatılmış. Ama ben sizden dinlemek istiyorum. Şimdi birincisi ekosistemin bütünlüğüne vurgu yapılmış bu 2025 vizyonunda. Yani paydaşların aslında daha fazla, oyuncuların bir arada olarak sektöre ilişkin daha fazla tanıtım, iletişim, özellikle müşterilerle iletişim, yeni potansiyel müşterilerle iletişime vurgu yapılmış. Biraz iletişimi konuşalım, sonra ürünlere geçelim. Nasıl bir iletişim stratejisi hedefliyorsunuz?
Şimdi efendim siz istediğiniz kadar strateji belgeleri yapın, düzenleyin. Eğer müşterilerinize, ilgili bulunduğunuz kurumlara, hizmet sunduğunuz halk kesimine ulaşamıyorsanız, derdinizi anlatamıyorsanız, iyi iletişim kuramıyorsanız, sunduğunuz hizmeti net, anlaşılır şekilde ifade edemiyorsanız, ilgili mecralara yeterince ulaşamıyorsanız, yani halkla birebir temas edemiyorsanız, bu düşüncelerinizi pazarlayamıyorsanız maalesef etki alanınız sınırlı kalıyor. Dolayısıyla biz de tüm Türkiye'ye, tüm Türk finansal sistemine kaliteli, nitelikli finansal hizmet ve ürün sunabilmemiz için bir kere portföyümüzdeki hizmet kalitesini, hizmet çeşitliliğini müşterilerimize, ilişkide bulunduğumuz, ticari ilişkide bulunduğumuz kesimlere anlatmak durumundayız. Bunun için iletişimde her türlü vasıtayı kullanmayı hedefliyoruz. İletişimin her türlü yöntemini denemeyi düşünüyoruz. Özellikle yakın ilişkide bulunduğumuz, bizim birebir pazarımız olan halk kesimleriyle finansal hizmet üretebileceğimiz firmalarla, bireylerle yakın teması, ciddi bir iletişim ağını oluşturmayı burada hedefliyoruz. Yani iletişim konusu, biz hem mevcut iletişimimizi geliştireceğiz, hem mevcut iletişimimizi daha yaygın kanallar aracılığıyla müşterilerimize, ilişkide bulunduğumuz partnerlerimize iletmek durumundayız. Yani piyasada sektörün gelişimine ilişkin bir güven ağı oluşturmak durumundayız. Bunu yapmaya gayret edeceğiz iletişim konusunda.
Bu önemliydi. Bir de tabii ki ekosistemde oyuncuların aslında birlikte olması var. Dolayısıyla siz çatı kuruluş olarak Türkiye Katılım Bankaları Birliği özelinde bu anlamda ne hedefliyorsunuz? Çünkü şu an itibariyle 6 oyuncu var sektörde. Biraz daha kamunun ağırlığını görüyoruz ama özel tarafta da yine aynı şekilde yatırımlar devam ediyor. Büyüme de çok yüksek söylediğiniz gibi, yani en başta dediniz ki potansiyelini tamamlamadı. Dolayısıyla burada ekosistemin içindeki paydaşlar da hem yerli hem yabancı yatırımcı açısından neler yapacaklar?
Efendim biz aslında bu güncellemede en önemli konulardan birisini ekosistem olarak belirledik. Ekosistem Yani sistemin bütününü geliştirecek, daha geniş alanlara yayacak, hizmet çeşitliliğini artıracak hizmet alanları. Nedir? Bunlar nedir isimlendirirsek sigortacılıktır. Yani katılım sigortacılığıdır. Nedir? Katılım bireysel emekliliktir. Nedir? Sermaye piyasası kuruluşları, yatırım kuruluşları, portföy yönetim şirketleri, sermaye piyasası ürünleri de bizim ekosistemimizi oluşturuyor. Oralardaki faaliyet alanımızı, hizmet alanımızı genişlettiğimizde, geliştirdiğimizde bu bize ilave katma değer oluşturacak. Yani sektör gelişecekse sektörün bütün hizmet alanlarında, yani katılım bankacılığının dışında ekosistem olarak sektöre katkı sağlayacak diğer faizsiz ürünlere, diğer faizsiz kurumlarla da yakın işbirliği, birlikte yürüme, birlikte geliştirme mekanizmasını sağlamamız lazım. Biz son zamanlarda bunun etkisini gelişimimizde, büyümemizde görüyoruz. Dolayısıyla bu alan bizim için ciddi anlamda önümüzdeki dönemde geliştirilecek, geliştirilmeye çalışılacak bir alan olarak tespit ettik. Ve burada devletin de desteğiyle, biliyorsunuz devlet Türkiye için katılım finans strateji belgesi hazırlıyor. O belgede bizim paydaşlarımızın tümü de o belge kapsamında düzenlenecek, kale alınacak. Biz de paydaşlarımızla birlikte özellikle faizsiz sigorta, faizsiz bireysel emeklilik, faizsiz sermaye piyasası ürünlerinin geliştirilmesi, hizmete sunulması bizim şeyimizin etki alanımızı büyütecek, geliştirecek, daha büyük işlem hacimlerine kavuşacağız. Netice itibariyle ekosistem bizim temel stratejik hedeflerimizden biri oldu. İnşallah bu alanda da önümüzdeki 5 yılda çok ciddi mesafe kat edeceğimizi düşünüyoruz. Artık sistemin bütünü Ortaya çıkmış durumda. Zaten düzenlemeler artık sistemin tümüne yönelik yapılıyor. Yani bir makro plan söz konusu. Türkiye Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki Finans Ofisi'nde Katılım Finans Dairesi de kuruldu. O makro olarak zaten ekosistemin bütününe hizmet sunar olacak. Biz de sektörün pioneer müesseseleri olarak, katılım bankaları olarak, bankacılık olarak bu sistemin gelişimine de kendi gelişimimizi sağlamak için katkı vermeye çalışacağız. Onların gelişimi ayrıca bizim gelişimimiz anlamını taşıyacak.
Burada şimdi mesela tabii rapor çok ayrıntılı. Ben birazdan izleyicilerimize de paylaşacağım buna nasıl ulaşabilirler ama 90 sayfalık bir rapor. Özellikle Türkiye'de ve dünyada mevcut durumu da anlatıyor şu an. Baktığımızda özellikle finansal sistemin içinde katılım finans sisteminin yerine. Dolayısıyla Türkiye'deki katılım bankacılığının bir %15 hedefi var. Burada tabii ki rakamların ne getirmesini bekliyorsunuz? Yani bunu sorayım aslında. Tüm bu strateji belgesiyle birlikte örneğin %15 hedefi korunuyor mu? Yoksa bunun üzerine de çıkılacak mı?
Aslında %15 hedefini biz bu çalışma bünyesinde de, bu çalışma kapsamında da muhafaza ettik. Aynen muhafaza ettik. Hedef öyle çok kolay bir hedef değil. Onun farkındayız. Çünkü hakikaten gidilecek çok yolumuz var. Kendimizi ifade edeceğimiz, sektörün bütününü geliştirebileceğimiz, rekabet edebilecek zemini yakalayacağımız hakikaten ciddi bir hedef olarak tespit edilmiş %15. İnşallah biz önümüzdeki süreçte ekosistemimizin de katkısıyla standartların ve iletişimin ciddi boyutlarda ileriye taşınmasıyla İnşallah biz bu hedefi yakalayacağız diye düşünüyoruz. Hedef hakikaten bizim için uzun vadede çok büyük, yüksek bir hedef değil. Ama kısa vade tabii netice itibariyle 5 yılda 7.2'den 15'e taşımaya gayret edeceğiz. Bizim hedefimiz bu. Hedef doğrultusunda da yoğun bir çalışma içindeyiz. Ve bu yoğun çalışma sürecini de devam ettirme kararlılığındayız. Biz bu raporu yaptık, bir kenara koymayacağız. Koymuyoruz da, raporu yaptık. Şu anda Bu raporun hayata geçişini sağlamak için bir proje yönetim ofisi oluşturduk. Yine o danışman şirketle birlikte adım adım hangi gün, hangi zamanda hangi işi yapacağız, nasıl yapacağız, kimlerle yapacağız, bunun planlaması çerçevesinde matrisler oluşturduk. İnşallah hakikaten bu strateji belgesini biraz daha hayata yansır stratejiyle yürütmeye gayret edeceğiz. Hakikaten ciddi çalışma yapıyoruz. Yapmamız da lazım. Madem böyle bir hedef ortaya koymuşuz, bunu hayata geçirmek hem özellikle öncelikle sektörümüz için, dolayısıyla Türkiye için önemli bir gelişim alanı olarak görüyoruz. İşte biliyorsunuz temel stratejilerden bir tanesi ürün çeşitliliğini artırmak, mevcut ürünleri daha kaliteli hale getirmek. Bunlar tabii çok iddialı şeyler ama biz sektör olarak ilgili kurumlarla birlikte, sektör olarak sadece kendimiz bunu yapmıyoruz. Sektördeki oyuncular, ekosistemdeki oyuncular, ilgili kamu kurum ve kuruluşları, üniversiteler, yani ekosistemde 20'ye yakın bizim işbirliği yaptığımız kurum ve kuruluşlar var. Bu stratejini, belgesini oluştururken de her biriyle birebir görüşerek, her biriyle meseleleri müzakere ederek bu strateji belgesini oluşturduk. Zaten strateji belgesi basım aşamasında şey olarak basılı şekilde kamuoyuyla paylaşılacak. Web sayfamızda her an bu strateji belgesinin hem Türkçe hem İngilizce versiyonuna ulaşmamız mümkün olacak. Yani şeffaf gelişmeyi de kamuoyuyla paylaşarak inşallah Türkiye'de katılım finansın gelmesi hedeflenen boyutlarda, derinlikte sistemi büyütmeye gayret edeceğiz. Bu aynı zamanda ülkenin finansal sisteminin gelişmişliğini, derinliğini, çeşitliliğini de katkı verecek. Biz kimsenin de burada ekmeğine mani olmak veya onun yerine geçmek konumunda değiliz. Önemli olan sistemde çeşitliliği artırmak, sistemde daha kaliteli, nitelikli hizmet sunar hale gelmek. Temel hedefimiz budur. Biliyorsunuz özellikle bu pandemiyle birlikte Hizmet üretiminde hakikaten çok zorlandı sektörler. Bankacılık sektörümüz daha önceden bu dijital alana da yatırım yaptığı için orada çok ciddi bir çıkış yolu yakaladı. Biz son bu güncelleme raporumuzda dijital konusunu ayrı bir başlık olarak stratejilerimizin arasına ekledik. Yani dijital yetkinliğin artırılması, geliştirilmesi. Çünkü gelecekte de iş yapma biçimleri artık dijital ortamlara kaymak durumunda. Dolayısıyla o alanda da etkin, süratli, kaliteli, nitelikli finansal hizmet üretme amacındayız. Bu bir netice itibariyle bir yarıştır, bir challenge'tır. Biz de bu yarıştan geri kalmamaya gayret ediyoruz. Bu alanda sektöre öncülük yapacağız birlik olarak. Sektörün dijitalleşme konusunda hangi alanlardan nasıl geçmesi gerektiğini çeşitli <clears throat> çalışmalarla, raporlarla, incelemelerle yol haritaları oluşturacağız. İnşallah bu konuda da sektörümüze katkı sağlayacağız. Bir stratejik alan tabii çok önemli, bu alanda önemli. İşte bu yetkinlik inşası dediğimiz alan, burada insan kaynağı.
Hı hı.
İnsan kaynağı tabii biz netice itibariyle hizmet üreten finansal kuruluşlarız. Hizmette esas yetkin insan, kaliteli hizmet sunabilecek, donanımı yeterli, bilgi derecesi yüksek, dijitalleşmeye yatkın, <laughs> iyi eğitilmiş, üniversitelerden iyi background almış bir insan kaynağını sürekli sağlamak durumunda olacağız. Yani işte bu lütfen.
Şöyle sorayım Osman Bey, müsaadenizle ben tabii biraz ürünleri açmak istiyorum. Çünkü ürünlere, özellikle yeni ürünlere ve ürün çeşitliliğine ayrı bir başlık açılmış strateji belgesinde. Önemli vurgular var. Mesela diyor ki mevcut ürünlerin etkinliğinin geliştirilmesi, yeni ürünlerin sunulması ve özellikle mevcut ürünlerde de potansiyel hedef alanlarının belirlenmesi. Yani biz sizinle hep konuşuyoruz da bunu tabii ki yeni ürünler geldikçe katılım bankalarından zaten Türkiye'de faizsiz ekosisteme büyük bir ilgi var. Biz bunu kira sertifikalarında ve sukuklarda net bir şekilde son yıllarda yansımalarını görüyoruz. Dolayısıyla şu an bankalar bünyesinde de neler yapacaksınız bu ürün çeşitliliğini artırmak ve bunu tabii ki tanıtmak adına?
Yani ürün çeşitliliği konusunda biz sürekli zaten çalışır durumdayız. Yani ürünlerin çeşitliliğini artırmak, etkisini çoğaltmak için sürekli bir gayret içindeyiz. Hemen hemen her üye bankamızın bünyesinde ürün geliştirme müdürlükleri var, birimleri var. Biz o birimlerle birlikte birlik bünyesinde bu çalışmalarının çoğunu beraber yürütüyoruz. Aynı zamanda ilgili kamu kurumuyla, hazine ise hazine, Merkez Bankası ise Merkez Bankası, hangi kurumsa da sermaye piyasası ise sermaye piyasasıyla mevcut ürünlerin hem kalitesini, niteliğini artırma yönünde çalışıyoruz. Hem de olabilecek, hayata geçebilecek yeni ürünleri, bu sahadaki yeni ürünleri de geliştirme gayreti içinde oluyoruz. Mesela önümüzdeki süreçte işte İstanbul'da TÜRÜP bünyesinde bir yerli teverrük piyasası oluşturma gayretimiz var. Bu önümüzdeki yılın Mart ayında hayata geçmiş olacak. Yani bundan sonra Türkiye'de teverrük piyasasında finans hizmeti almak isteyen katılım bankaları veya katılım finans kuruluşları yurt dışına gitmeyecek, Londra'ya gitmeyecek. Bunu İstanbul'da kendi ürün piyasamızda hayata geçirmiş olacağız. Önümüzdeki yılın Mart ayında da bu ürün Türkiye'de hizmet verir hale gelecek. Örneğin yeni bir girişimimiz var. Karz-ı Hasen dediğimiz, yani güzel borç olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir ürün var. Bu ürün üzerinde de bir ürün geliştirme faaliyetimiz devam ediyor. Ayrıca bahsettiğim gibi Merkez Bankası ile katılım bankalarının likidite ihtiyaçlarının temininde kullanabilecekleri ürün geliştirme faaliyetini de Merkez Bankası Katılım Bankaları Bankacılığı Müdürlüğü ile orada da daha çok Merkez Bankası hizmetlerinin finansal aracılık anlamındaki hizmetlerde yeni ürünler oluşturmayı çalışıyoruz. Bu çok yönlü bir hizmet. Ya mevcudu daha etkili hale getireceğiz veya yeni sisteme monte edilmesi gereken ürünleri monte etmeye çalışacağız. Merve Hanım, şunu söylüyorum. Siz finansal hizmet üretiyorsanız, kaliteli, nitelikli, rekabet edebilir finansal hizmet üretemiyorsanız uzun vadede yarıştan düşersiniz. Dolayısıyla rekabet edebilmek için tüketicinin, müşterinin, üretici müşterinin, kredi kullanan, finansman hizmeti alan müşterinin finansal ihtiyaçlarını makul maliyetlerde rekabet edebilecek piyasa şartlarında temin etmek durumundasınız. Biz katılım bankacılığı olarak, katılım finans olarak bu sektör dünyada gelişim gösteriyor. Türkiye'de de gelişim gösteriyor. Biz Türkiye ayağı olarak hakikaten bu konuda iddialıyız. Müesseselerimizi, kurumlarımızı büyük oranda tamamladık. Ekosistem anlamında da görüyorsunuz zaten ekosistemde bizim gelişimimize paralel olarak oluşuyor. İşte tekafül sistemi, katılım sigortacılığı, bireysel emeklilik sistemi faizsiz anlamda. Hakikaten bunlar müessese olarak da oturdular. Bayağı geniş de bir alana hizmet ediyorlar. Faizsiz bireysel emeklilik sistemi tüm bireysel emeklilik sisteminin şu anda %20'sine ulaşmış durumda.
Evet.
Bunun daha geniş alanlara da yayılacağını düşünüyoruz.
Son olarak Osman Bey, temel çerçevelerde aslında madde madde gayet açıklayıcı anlattınız. Ne hedefliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz 2025 vizyonuna ilişkin? Son cümlelerinizi alayım lütfen, buyurun.
Evet, 2025 vizyonumuza ilişkin temel beklentimiz Türkiye'de katılım bankacılığını, faizsiz finansı daha gelişmiş, daha nitelikli, kaliteli, rekabet edebilir, hizmet sunar hale getirmek, sektörün derinliğini, Türkiye ekonomisindeki etkinliğini daha ileri boyutlara taşımak. Belki 2025 yılında geldiğimizde yeni bir vizyon, yeni bir misyon üstlenmek durumunda kalacağız. İnşallah biz ülkemize, insanımıza taahhüt ettiğimiz hizmeti dürüst, nitelikli, kaliteli olarak sunma hedefinde olacağız. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için çok sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, Türkiye Katılım Bankaları Birliği 2025 vizyonunu güncelledik. Kapatmadan önce bugün Osman Akyüz'le konuştuk ayrıntıları. Katılım Finans Dergisi'ni göstermek istiyorum. Türkiye Katılım Bankaları Birliği'nin çıkardığı bir dergi bu. Eğer 2025 vizyonuna ulaşmak isterseniz hem bu dergide Türkçe, İngilizce haliyle hem de internet sitesinde var. Türkiye Katılım Bankaları Birliği Kurumsal İletişim Direktörü Fatma Çınar ve yine Kurumsal İletişim Direktörü Erman Şahin de bu derginin katkısında, katılımında çok fazla katkı sağlıyorlar. Bu programa da çok katkı sağlıyorlar. Bu dergiyi de göstermek istedik. Aylık olarak yayınlanan bir dergi. Eğer ulaşmak isterseniz katılım bankacılığına ve katılım finansa ilişkin her türlü materyali de internet sitesinden bulabilirsiniz. Bugün burada noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.